Merhaba sevgili öğrenciler. Konumuz garnitürler. Doğrama usullerini gerçekleştireceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet çocuklar, şimdi doğrama usullerimize başlayalım. İlk doğrama usulümüz e, jülyen doğrama usulü. Bunun için havucumu yıkadım, hazırladım ben. Önce ayıklayayım. E, havuçlarımızı e, kolay e, kesebileceğimiz boyuta getiriyoruz. Bu şekilde. Kullanacağımız e, havuç bu. Boyut da bu. Jülyenin boyu bu olacak. dört beş santim e, uzunluğunda. E, havucumuzu önce her bir kenarını düzeltiyorum ki kolay jülyenler elde edebileyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde havucumu düzeltmiş oldum kenarlarını. Bunları tabii atmıyoruz. Bunları da yine et suyu, sebze suyu vesaire e, o tür ürünlerin hazırlanmasında kullanıyoruz. Jülyen doğrama e, nasıldı? E, teorik olarak öğrenmiştik. dört beş santimetre uzunluğunda e, kibrit çöpü de e, dediğimiz bir doğrama şekliydi. bir iki milimetre kalınlığı vardı. Onun için e, bu gördüğünüz havuçtan önce bir iki milimetre kalınlığında havuçlar elde ediyorum. Bu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu jülyen'e dönüştürüyorum. Evet. Havuçlarımız jülyen şekline gelmiş oldu. Jülyen doğradığım havuçları tabağıma alıyorum. Evet. Şimdi aynı havuçtan biraz daha kalın dilimler e, hazırlayıp bu sefer de batonet e, doğrama usulünü gerçekleştiriyoruz. E, batonet doğrama usulü bir santimetre kalınlığında, parmak e, kalınlığı da diyoruz buna. Parmak kalınlığında bir doğrama usulü. Önce bir santimetre kalınlığında havucumu kestikten sonra yine aynı şekilde bir santimetre kare, çünkü e, bu şekli doğrayıp batonet hale getirmemiz gerekiyor.
Jülyenin biraz daha kalını gördüğünüz gibi. Bu da batonet doğrama şekli. Şimdi alümet doğrama şeklimiz var. Yine havucumuzu biraz daha e, ince dilimleyip yarım santim kalınlığında dilimleyip onu da yine ince uzun şekilde dilimliyoruz ve bu da batonetin biraz daha incesi, alümet dediğimiz doğrama şekli. Yani jülyenin kalını, e, batonetin biraz daha ince hali. Şöyle üçünü yan yana koyarsam aralarındaki farkı daha iyi görmüş oluruz. Evet, üç doğrama usulümüz. Tekrar edelim. Jülyen doğrama usulü, alümet doğrama usulü, batonet doğrama usulü. Şimdi e, dördüncü doğrama usulümüz Vichy doğrama usulü. Bunun da e, diğer adı halka doğramaydı. Aynı havucu kullanacağız. E, yaptığımız şey e, biraz daha e, diğerlerine göre basit bir işlem. Yani tek işlemde e, doğrama usulünü çıkarmış oluyoruz ortaya. Yani bu gördüğünüz silindir e, görünümündeki havucu ince bir şekilde bıçak sırtı kalınlığında doğradığımızda yuvarlak havuçlar Vichy doğrama şekli elde etmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi bu da Vichy doğrama usulümüz. Bunu da yine tabağımıza alıyoruz. Havucu kendi şekliyle doğramış olduğumuz doğrama usulü, halka şeklinde doğrama, Vichy doğrama usulü. Tekrar edelim. Şimdi en küçük doğrama usulümüzü gerçekleştireceğiz. En küçük doğrama usulümüz neydi? Burunu az doğrama usulü idi. Toplu iğne başı dediğimiz, hani küçüklüğünü ifade etmek için bu tabiri kullanıyoruz. Toplu iğne başı büyüklüğünde bir doğrama usulü. Soğanımı yıkadım. Şimdi kabuğunu soymak için doğramaya hazır hale getiriyorum. Önce kök kısımlarını kesmem gerekiyor.
Bu şekilde e, soğanımı daha rahat soymuş oluyorum. Şöyle küçük bir ince bir çizik atıyorum bu kısma. Böylece soymuş oldum. Ne yapacağız? Burun ağız yapacağız. Burun ağız aslında e, az önce e, jülyen şeklinde doğradığımız e, uzun ince e, doğrama şeklinin e, bir, bir daha küçültülmüş hali, yani küp şeklinde doğranmış hali. Bunu soğanda göreceğiz ama şöyle ben jülyen doğranmış havucun nasıl burun ağza dönüştüğünü de göstermek istiyorum size. Bu şekilde böyle bakın küçük küçük bunu doğradığımızda burun ağız doğramayı gerçekleştirmiş oluyoruz. İşte bu şekilde jülyen havucu ne yaptım? Yine dilimleyerek küçük burun ağız hale getirdim. En küçük doğrama usulü. Şimdi bu küçük havuçların yanına burun ağız doğranmış soğan da ilave edeceğiz. Önce soğanımızı ikiye bölüyoruz. Şimdi soğanı bu şekilde doğradığımızda jülyen dilimler elde ediyoruz. Tıpkı az önce jülyenin burun ağza dönüştüğünü gösterdiğimdeki jülyenin ilk halinde olduğu gibi. Ne yapıyorum? Soğanı bu şekilde ince uzun doğruyorum. Şimdi bu doğradığım ince uzun e, dilimler, bakın soğanın zaten katmanları var ya çocuklar, böyle ayrılıyor. Bu ayrıldığında bu haliyle zaten jülyen şeklinde, gördüğünüz gibi soğan şu anda jülyen şeklinde. Biz bunu aynı zamanda piyazlık doğrama da diyor, diyoruz. Biliyorsunuz Türk mutfağındaki ismi de piyazlık doğrama. Hani piyazlarda kullanıldığı için bu doğrama, bu şekilde doğranmış soğan e, bu şekilde ifade ediliyor. Şimdi bunu burun ağza dönüştüreceğiz de e, demiştik ya, çeviriyoruz soğanımızı. Aynı şekilde soğanın katmanlarını ve bu düzeni bozmadan Soğanımızı bir kere daha doğruyoruz. Bakın ne olmuş oldu? Küçük küçük brunoise soğanlarımız ortaya çıkmış oldu. Gördünüz mü çocuklar? Evet, brunoise doğrama usulümüzü de gerçekleştirdik. Şöyle bir miktar alıp doğradığım brunoise e, havuçların yanına brunoise soğanlarımı da koyayım. Sonradan toplu olarak göstereceğim. Şimdi altıncı doğrama usulümüz small dice ya da diğer bir deyişle jardinier. Bu e, brunoise doğrama usulünün, yani az önceki doğrama usulünün, en küçük doğrama usulünün biraz daha irisi çocuklar. beş milimetrelik küpler hazırlıyoruz. Yine havuç kullanacağım bunun için. Havucumuzun e, önce şu silindir yapısını düzeltiyorduk. Daha güzel e, doğramalar gerçekleştirelim diye. Evet, bu şekilde. Şimdi beş milimetrelik küpler hazırlayacağımız için önce havucumuzdan beş milimetrelik ince dilimler elde ediyoruz. Bu şekilde. Bunu önce jülyen gibi ince uzun doğruyorum çocuklar. Sonra hepsini bir araya getirip bunu az önce söylediğim gibi brunoise'dan bir tık daha iri küpler elde ediyorum. Bakın bunlar. Evet. Neydi bu? Jardinier. Şunu şöyle koyalım.
Jardinier, diğer bir ifadeyle small dice. Şimdi dice grubunu yapıyoruz ya, bu e, dice grubunun en küçüğü small dice. Şimdi medium dice yapacağız. Yani küpleri biraz daha irileştiriyoruz çocuklar. Aynı havuç e, parçamı alıyorum. Biraz daha kalın bir dilim kesiyorum. E, bunun e, ölçüsü de e, biraz önceki beş milimetreydi. Bu da altı ile dokuz milimetre arasında biraz daha iri küpler hazırlayacağım az öncekine göre. Evet. Yine bunu da şu gördüğünüz küpü, şey uzun havucu küp haline dönüştürüyorum şimdi. Bu da small'un bir büyüğü medium dice. Biraz daha büyüdü küplerimiz. Bir diğer adı da Macedon. Jardinier, Macedon yani medium dice.